Merhaba arkadaşlar. Bugün size mısır haşlama videosu paylaşıyorum. Bu mısırlar buzluktaydı arkadaşlar. İçine sıcak su ilave ettim. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyoruz. Bir su bardağı da soğuk su. Bu tarif internette vardı arkadaşlar. Bu şekilde kaynatıyoruz mısırları. Tuz ilave etmiyoruz. Tuz ilave edince mısırlar boş boş gibi oluyormuş arkadaşlar. Piştikten sonra tuz ekliyoruz. Bu şekilde kaynatıyoruz. Mısır bu şekilde pişti arkadaşlar. Tadı da güzel. Sizlere mısır haşlama videosu paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.